Atatürk Üniversitesi'nde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı öğretim yılı Filistin temasıyla başladı. on beş Temmuz Milli İrade Salonu'nda tören düzenlendi. Programa üniversite yönetimi, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Program Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı.
يعمل الظالمون.
Açılış konuşması yapan Profesör Doktor Mehmet Göktaş ilk dersin Filistin temalı sunum gerçekleştirdi.
Gazze ehli izzet ehlidir, izzet ve şeref ehlidir. Yani e, izzet sahibi olmak isteyen, şeref sahibi olmak isteyen her asi, her insan, aziz olmak isteyen her Müslüman mazlum Gazze'lilerin yanında yer almak zorundadır. Hangi dinden, meslekten ve meşrepten olursa olsun bugün artık dünya kamuoyu vicdanı Gazze için nedir? Ayaktadır böyle.
Göktaş sunumunda Gazze'lilerin acı kayıplarının ulaşıldığı sayılara da değindi.
İşte can kaybı, çocuk, yani yirmi iki bin iki yüz yirmi yedi. Geçen gün Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında bir günde kaç çocuk öldürülüyor, katlediliyor diye bir soru soruldu. Ve bunun doğru cevabı alkışlanmayacak dendi. Evet, bir günde yirmi iki tane, yirmi sekiz tane çocuk Gazze'de katlediliyor. Bu kıyıya vuran bir balina değil. Bu işte efendim bir kedi değil, affedersiniz bir köpek değil bu. Bir can ya, bir can bu. Allahu Teala'nın değer verdiği, ahseni takvimde yarattığı, mükerrem dediği bir can bu. Kainatı bütün emrine verdiği bir can bu. yirmi iki bin yüz otuz beş kadın. Evet, nerede kadın hakları mesela bunlar? Evet, erkek yirmi bin yirmi beş, toplam altmış dört bin üç yüz seksen yedi. Dün itibariyle bu rakam altmış altı bini geçti.
Göktaş'ın konuşmasının ardından video gösterimi yapıldı. Daha sonra çeşitli akademisyenler Erzurum Atatürk Üniversitesi kampüsü ve sosyalleşme konulu söyleşiler gerçekleştirdi.